Sevgili hemşerilerim, Bünyan'ımız için yapacağımız projeleri yerinde değerlendiriyoruz. Gördüğünüz yer Kemer Köprü. Gördüğünüz su buranın en büyük kaynaklarından ve en güzel yerlerinden ama maalesef buralara yatırımlar yapılmıyor. Yollar gördüğünüz gibi bakımsız. Bu cennet gibi su burada akarken hemen yanındaki cezaevi lojmanlarını da görüyorsunuz. Buraları Bünyan'ımıza kazandıracağımız bir bölge. Hepsini yerinde tek tek tespit ediyoruz. Biz kazandığımız takdirde gördüğünüz bu alanı mesire alanına çevireceğiz. İnsanların piknik yaptıkları yerlerde bu gördüğünüz gibi şişeler, atıklar maalesef atıl bir halde duruyor. Turizme açacağız buraları. Bünyan cennet gibi bir yer ama yatırım yok. Bu yatırımları 31 Mart'ta inşallah kazandığımız takdirde buraları yaşanabilir, sosyal belediyecilik nasıl yapılırsa öyle yapacağız. Ve turizm cenneti olabilecek bir Bünyan'ımız var.